Merhabalar, Paradigma Çıkmazı'na hoş geldiniz. Bu yayında bizi biz yapan, insan yapan ana unsurlardan birisi olan ve hayatımızın tam merkezinde konumlanan çabadan bahsetmek istiyorum. İnsanı çaba meydana getirir. Bu çabadan elinize kazma kürek alıp çalışmayı ya da kendiniz bilmek adına çeşitli çalışmalar yapmayı, bir kariyer oluşturma gayretini veya ebeveynlik uğraşını anlayabilirsiniz mesela. Tümü bunun içindedir. İnsanı insan yapan ne kadar eylem ve edim varsa hepsini bu çabanın içine koyabiliriz. Bu arada hepsini kapsayan ve tümüne neredeyse eşit mesafede bir çatı kavram olarak çabayı ele almak istiyorum ben. Çaba çatı kavramını kurmak için de sürecin en başına giderek belki Adem'den söz etmem gerekiyor. Elbette Adem için dünyada mesuliyet ve irade sahibi varlık olarak bu bedende onu tecrübe eden ilk insan da diyebiliriz. Bu evrensel ilk insan anlatısı her kültürde karşılaşılacağı şekliyle çaba üzerinedir. Çünkü geldiği ya da yaratıldığı yerde, her neresiyse orası, orada varlığını sürdürmenin bir ön koşulu değildir çaba harcamak. Yani ilk bakışta Adem'in çabası hayatta kalmak için harcaması gereken fiziksel bir efor gibi algılansa da burada ikinci bir anlam vardır. O da tekrar geldiği yere ulaşmak için göstermesi gereken esas çabanın ruhani olduğudur. İnsan için özünde bir kendini bilme ediminin parçası olarak bu fiziksel ve manevi çaba birlikte var olur. Kendisini dünya içinde konumlandırma çabasına girişir ilkin Adem. Yani anlatıda temelde bunu ifade eder. Adem'den günümüze hızlı bir geçiş yaparsak, uygarlık tarihimizin insanın kendisini dünyada konumlandırma uğraşısı olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Çabanın elbette çeşitli safhaları vardır. Teknik mesela bu safhaların oluşmasında son derece belirleyici olmuştur. Bu bağlamda da insanlık tarihini mekanik ve elektrik evreleri olmak üzere bu konuşmada iki ana gruba ayırmak istiyorum. Hatta elektriği elektronik alt başlığı altında da genişletebiliriz. Mekaniği analog ya da elektroniği bilinçli olarak dijital biçiminde adlandırmamamın nedenlerinden ilki de dinleyenin zihninde hali hazırda analog ve dijital kavramlarının belirli bir paradigmanın ürünü olarak yer almasıdır. Daha postmodern bir karşılık gibi de diyebiliriz buna. Kavramları kullanmam ister istemez o kişiyi o bağlamın içinde düşünmeye iter. Yani dolayısıyla da evreleri mekanik ve elektrik olarak ayırmanın daha uygun olduğu kanaatindeyim.
Modernizm öncesi olarak tanımlayabileceğim bu mekanik evrede insanlar dünyaya kendisini konumlandırmaya çalışmış. Bunu yaparak ona karşı avantaj sağlamayı denemiştir. Başarılı da olmuştur. Keza aksi bir durumda hayatta da kalamazdı. Peki elektrik evreyle ne oldu? Elektrik çağda, mekanik çağın aksine insanın kendisini dünyanın içinde konumlandırdığı değil, daha çok dünyayı kendisine karşı konumlandırmaya çalıştırdığı bir evre aslında. Yani uzayı da içine katarak söylüyorum. Maddi olan ne varsa onu kendisine uygun biçimde ilişkilendirme uğraşına girmiştir insan bu elektrik çağda. İki evrede farklı çabalarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla farklı kavrayışlara sahip oluyoruz aslında. Mekanik paradigma içinde çaba doğrudandır, realdir. Gözle görebilirsiniz onu. Yani bugün kırk ya da yakın yaşlarda olan herhangi birisi dahi elektrik çağı ile onun devamı olan elektronik çağ arasındaki farkın insan hayatında nasıl kırılmalara sebep olduğunu açık biçimde gözlemlemiştir. Fiziksel çabanın ve onun kıymetinin giderek azaldığı bir yere doğru ilerliyoruz. Daktilolardan basit yazı makinelerine ve oradan bilgisayarlara ilerleyen süreç ya da taş plak kayıtlarından manyetik kayıt imkanlarına, oradan dijital kayıtlara uzanan, sayısı da arttırabilecek örneklerden ilk akla gelenler bunlardır. Analog ve dijital kelimelerini tercih etmediğimi belirtmemin az önce belirtmemin sebebi de mekanik ve elektrik ile doğrudan böyle bir teknolojik ilerlemeyi kastetmiyor olmamdı aslında. Romantik bir yerden seslenmek ya da geçmiş güzellemesi yapmak niyetinde değilim çünkü her dönem sunduğu deneyim imkanlarıyla özeldir. Zamanın bir ruhu vardır. Bu zamanın ruhuna uygun yaşarsınız ya da yaşamazsınız. Konuya dönersek, insanlık için yakın sayılabilecek bir zamandan beri bu trend insanın giderek daha az çaba harcamasına yöneliktir. Daha az uğraş gösterme meselesi söylediğim gibi ilk bakışta fiziksel bir yerden anlaşılıyor ve oradan kıymet biçiliyor. Önem de oradan atfediliyor. Oysa üzerine biraz daha derin düşünülmesi gereken kapsayıcı bir meseledir bu. İnsan bir beden ve bilinç olmak üzere çift yönlü bir varlıktır çünkü. Bu hal hemen her inanç ve düşünce sisteminde de vurgulanır. Örneğin mesela tasavvuf bunu beden, can ve ruh gibi üç kategoride ele alır ya da spiritüalizmde beden, enerjetik varlık ve ruh biçiminde yine benzer bir kurgu vardır. Batı düşüncesinde de Doğu düşüncesinde de yakın bir kurgu genel olarak hakimdir diyebiliriz kısaca. Dolayısıyla da insan varlığının çift yönlü olduğu ve bunun değişmez bir yapıyı inşa ettiği söylenilebilir. Bunlar çeşitli prensipler üzerine işleyen bir mekanizma dahilinde birbiriyle sürekli tesir alışverişlerinde bulunurlar. Bu perspektiften bakıldığında da insanın bu fiziksel çabası onun zihinsel veya ruhsal çabasını da tetikleyecektir muhakkak. Aynı şekilde ruhsal bir çaba da sizi fiziksel bir çabaya iter. Yani tesirinin ve sonucunun negatif ya da pozitif olması burada önemli değildir elbette. O etki muhakkak gerçekleşir. Zihinsel bir çaba fiziksel bir çabaya dönüşür. Fiziksel çaba zihinsel ya da işte ruhani bir çabayla etkileşir.
Az önce kurduğum bağlama dönersem insanın bu mekanik çağdaki fiziksel çabası onun ruhsal çabasının önünde bir engel değildi asla. Hatta tam tersine fiziksel çabanın ruhsal gelişime doğrudan pozitif etkileri pek çok kereler yüceltilmiştir bugüne kadar. Ritüelist ibadetler de böyledir mesela. Fiziki bir çaba vardır ve bu ruhani olanı tetikler. Fiziksel ve manevi çabanın kesiştiği önemli bir olgu örnek olarak ele alırsak hacdır. Hac ilk elden semavi dinlerle de ilişkilendirilmemelidir elbette, çünkü bu kavram, hac kavramı, insanlığın çok eski zamanlarından bir var olan, kutsalı ziyaret etme, onunla hemhal olma üzerine kurulu bir mekanizmadır. Aslında buna dayanır. Burada hedeflenen o manevi tatminin yalnızca fiziki bir çaba ile gerçekleşebilecek olması ona ekstra bir değer yükler, ikisi birbirini tetikler. Burada zıtlıktan çok birbirini dengeleyen ve ihtiyaç duyan insanın bu ikili yapısından bahsediyorum. Ki Sümerlerden Antik Yunan'a, oradan Budizm'e kadar uzanan haç faaliyeti gibi edimler de bu kendisini çok açık eder. Gidip bir ağaca bez bağlamak da haçtaki o mantığın küçük bir cüzüdür diyebiliriz örneğin. Türbe ziyaretleri de buradadır mesela, başka bir yerde değil. Kısaca insanın çeşitli fiziksel eylemlerinin kendisindeki bu iki yönlü yapıyı tetikleyebileceğini ve onda yüksek bir manevi tatmin deneyimlemesine sebep olabileceğini görmüştür. Ki bunu bildiği en yüce değer olan kutsalla birleştirerek az önce örneğini verdiğim gibi haç benzeri faaliyetler üzerinden çeşitli bağlamlar kurmuştur. Bağlam içinde verilebilecek örneklerden biri de mesela vatanperverliktir. Bir vatan müdafası sırasında ya da benzeri bir ihtiyaç durumunda hiç şüphe duymadan vazifeye atılmaktan bahsediyorum burada. Bununla birlikte de birisi çıkıp <laughs> elbette şey diyebilir, ben bu tür değerlere sahip değilim. Ona da daha doğal bir yerden bakarsak o kişi dahi ailesi söz konusu olduğunda fedakarlıktan kaçınmayacaktır ya da dostlarıyla, sevdiği insanlarla ilgili harekete geçmesi gereken bir durum olduğunda geri durmayacaktır. Dolayısıyla hani kişi manevi bir itişle fiziki bir çabaya girişir ve neticede ikisi birbirine dönüşür. Bu örneklerde çabanın hep fedakarlık gerektiren hallerinden bahsettim ama ikisi de çok da ayrılmazlar birbirinden. Yani bir tarlayı sürmekle başlıyor her şey diyebiliriz ama ekimden hasada kadar yapmanız gereken oldukça çok şey vardır. Dolayısıyla o tarlaya ayıracağınız vakit de bir fedakarlıktır aynı zamanda. Kısacık ömrünüzün üç, dört, belki beş ayını alan bir süreç. Her şey böyle değil midir ki zaten? İnsan da bu sebeple dünya üzerinde temel olarak çabayı deneyimlemektedir. Çaba ve fedakarlığın iç içeliği görüldüğü üzere de burada zaman bağlamında ortak bir yerde konumlanır.
Günümüzden baktığımız zaman biraz da anakronizmin içine düşerek mekanik çağın çaba ve zaman kavrayışını bugün çok da iyi anlayamadığımızı düşünüyorum. Neolitik çağda mesela kısa hayatlarında insanlar çeşitli faaliyetleri çok uzun zamanlarda ve kısıtlı imkanlarla yaparak ömürlerini geçiriyorlardı, bu kısacık ömürlerini. Bu ortamda belki evet düşünce dediğimiz şeyin özgür ilerleyişi bağlamında büyük gelişmeler olmuyordu ama kesintisiz bir biçimde çok yüksek fedakarlık deneyimleri yaşanıyordu. Tek başına ya da az sayıda insanın bir arada yaşadığı gruplar için mesela güvenli alanların sayısı oldukça azdı. Ya da bir bir arada yaşama durumunda da kendi hayatından, zamanından feragat ederek çok sayıda fiziki çaba göstermesi gerekiyordu insanların. Mekanik çağdan elektrik çağa geçerken insanın fiziksel çabasının hayatında giderek azalan yeri ve düşen değerini gösteren sayısız örnek elbette verilebilir ancak burada bırakarak toplamam gerekiyor galiba. Biraz tümden gelimci bir bakışla özetlersem, kurduğum bağlamda üç temel kavram var. İlki çaba, ikincisi fedakarlık ve üçüncüsü de zaman. Fedakarlık ve zaman iç içe. Biri diğerini kapsayacak şekilde düşünebilirsiniz. Çaba da kısıtlı bir ömre sahip insanın başat edimi olarak bu diğer ikisini kapsar. Dünyada deneyim yaşamak üzere insan bedenine enkarne olmuş. İlk ruh varlığından beri, Adem diyelim ya da Havva fark etmez, az önce söylemiştik, bahsi geçmişti. Onun çabasının çoğunu mümkün olduğunca kıymetli gördüğü şeylere yöneltmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla onu yüksek değer atfettiği şeylerle ilişkilendirmiştir. Mekanik çağ boyunca insan çeşitli fedakarlıklar yaparak zamanını tüketmiş ve çabalayıp didinip durmuştur, temaşa etmiştir. Ayrı bir bölümde kavram olarak ele almak istediğim temaşa, insanlık olarak bizim halimiz, ahvalimizi özetleyen müthiş bir gösterendir. Canlılık hali ne demektir diye sorsanız bana, temaşa etmektir derim mesela. Bu kıymetli halde çabayla iç içedir. Mekanik çağ insanın temaşa çağıdır. Çünkü daha önce de söylediğim gibi kendisini dünya üzerinde konumlandırma, yer edinme aşamasına işaret eder. Gel gelelim elektrik çağı temaşa çağı değildir. Deneyimlerin tecrübesine bile neredeyse izin vermez. Çünkü çaba, fedakarlık ve zaman artık paradigmanın çok farklı bir yerinde konumlanır. Mümkün olduğunca az fiziksel efor sarf etmek ve konfor alanını genişletmek bu zamanın ruhudur. Konforun, hatta aşırı ya da ihtiyaçlar dışı konforun diyelim, insanın bu ikili yapısı arasındaki dengeyi ve ikilikten doğan tabii hareketini olumsuz yönde etkilediğini söyleyebiliriz. İnsanın tüm tarihi boyunca kaydettiği ilerlemenin de çabayla olan ilişkisi hatırlandığında, Günümüzde giderek artan bir hızla bunun öneminin azalmasının sonuçları kendiliğinden açık olur önümüzde. Binlerce yıldır insanların hayatlarını idame ettirebilmek için gösterdikleri fiziksel çaba bizden giderek uzaklaşırken birbirinin varlık sebebi olarak onun karşısında duran manevi çaba ya da kendini bilme çabası diyelim nasıl ayakta kalabilir ki? Konfor alanını sağlamak için gitgide daha az fiziksel çaba sarf etmeye başlayan insan kendini bilme arayışından, çabasından da uzaklaşmıştır. Kendini tanımaz hale gelen kişinin tekamülü yavaşlar. Bu birbirini hareketlendiren, tetikleyen, güçlendiren fiziksel ve manevi çaba mekanizmaları ancak birlikte tecrübe edildiklerinde yüksek bir değer ortaya koyabilirler. Çünkü insan erdemleriyle vardır, onlarla tekamül eder. Kazanılan erdemlerin sürekliliği de yine çabayla mümkündür. Konuyu toparlarsam, ilk elden kıymeti bu çok daha kavranılamayan çaba olgusu, en minöründen majörüne kadar karşılaştığımız hemen her durumu çözümlerken elimizdeki çok işlevli, önemli bir anahtar niteliğindedir. Elektrik çağı insanı insan yapan şey olan o çabadan onu uzaklaştırmıştır ve uzaklaştırmaya da devam edecektir. Mümkün olduğunca az çabalamamız gereken, ne kadar az efor sarf edersek o kadar iyi ve rahat bir hayat sürdüğümüz yönündeki hakim paradigmanın içinde çıkmaza düşmüş durumdayız. Bunun dışına çıkma yönündeki ilk adım da şüphesiz çaba harcamaya başlamaktır. Çünkü somut olarak fiile dökülmeyen, ilerlemiş bir düşüncenin tekamüle hizmet etmesi mümkün değildir. Bencillikten fiilen uzaklaşmak örneğin, kendini bilme çabasının önemli ve başat adımlarından birisi olarak burada sayılabilir. Hakiki olan da kendini bilme uğraşıdır. Bundan daha yüksek, daha kıymetli bir çaba yoktur. Çünkü kişi kendini bilme sürecinde ancak insanı, erdemleri ve Tanrı'yı tanıyabilir. Çaba bahsini gelecek yayınlarda tekrar ele almak üzere burada bırakıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek yayınlarda görüşmek üzere. Sevgiler.